Selamünaleyküm. Allah gecenizi hayır etsin inşallah. Gündüzünüz hayırlı olsun. Ayınız, yılınız, ömrünüz hayırlı olsun inşallah. Ölülerin arkasından Kur'an okunur mu? Okunur. Okuduğumuz Kur'an ölüye ne gibi faydası olur? Rahmet olur, bereket olur, lütuf olur, ikram olur, ihsan olur, af olur inşallah. Arkadaşım sahabe ve Peygamber Efendimiz okumamıştır diyor. Yalan söylüyor. Kocaman bir yalancı o. Verdiğiniz bilgilerden dolayı teşekkür ederim. Yalan söylüyor. Kocaman yalancı. Hadisleri inkar eden, ashabın yolunu inkar eden bir kimse o. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri her perşembe Uhud şehitliğine gider ziyaret ederdi. Cumaları da cuma gün cuma namazından sonra Medine-i Münevvere'de gider Cennetül Baki'yi ziyaret ederdi. Ve orada onlara okurdu. Arkalarından onların dua ederdi. Sahabe de okurdu. Okumadı diyenler hadis inkarcıları, sünnet inkarcıları. Uzak durun onlarla ya da çatır çatır mücadele edin. İlminiz varsa oturun, deyin ki var bunlar böyle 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 diye var deyin. İlminiz varsa, ilminiz yoksa dinlemeyin. Ama deyin ki sen hadis inkarcısısın. Böyle böyle diye diye milleti Kur'an'dan uzaklaştırdılar. Böyle söyleye söyleye Kur'an-ı Kerim okumasını bilen yok şimdi. Böyle diye diye nereye ait olduğunu bilmiyor insanlar. Gidecek mezarlığı ziyaret edecek. Gidecek orada üç İhlas bir Fatiha okuyacak hiçbir şey bilmiyorsa. Ya işte ölünün arkasından Yasin okunur mu? Okunur kardeşim. Kur'an-ı Kerim Yasin de okunur. Ya ölünün arkasından siz ticaret ayetleri okuyorsunuz. Evet, ticaret ayetleri de okuruz biz. Kutsal kitabımız bizim. Ölüye de diriye de ticaret ayeti okuruz. Sana ne? Sana ne? Senin dansına karışan var mı? Valsine karışan var mı? Senin gayri İslam hayatına karışan var mı? Senin içkine, kumarına karışan var mı? Bunları söyleyenlerin hepsi de büyük bir çoğunluğu namazdan haberi yok adamın. Namaz yok, abdest yok, oruç yok, hadis yok, sünnet yok, hiçbir şey yok. Kim söylüyor bunu? Bunlar söylüyor.
Bir de kim söylüyor? İşte bu Vahabi Selefi takımı söylüyor. Vahabi Selefi takımı. Selefilik ayrı bir şeydir. Allah bizi affetsin. Abdülmelik isimli kardeşimizin size selamı var. Ve aleykümselam. Muhyiddin el-Arabi hakkında bahsedebilir misiniz? Görüşleriniz nelerdir? Ayda bir Çanakkale Üniversitesi'nin bünyesinde bulunan eski kilisede Arabi sohbetler oluyor. Olumsuz görüşümüz, düşüncemiz olmuş olsa böyle sıra hem bir de. Kaç hafta oldu Halit Hoca?
49. ay.
49 ay olmuş. Arabi mi konuşuyor?
26 aydır Arabi.
26 aydır Arabi konuşuyormuşuz oradan. Küfrüne fetva verenlere katılmıyorum. Birisinin hemen küfrüne fetva vermek kolay bir şey. Otur, varsa kafanın almadığı, aldığı bir şey yaz risale olarak karşısında. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyen kimsenin direkt küfrüne fetva vermek hoş değil. Organ bağışının dinimizdeki yeri nedir biraz bahseder misiniz? Eğer varsa bağışlanacak bir şey bağışlayalım ama o hani ölmeden önce alıyorlar ya organları. Biz oraya şart düşüyoruz. Son nefesini alıp verirken, kalbi çalışırken bir kimsenin öldüğüne kim hükmedecek? Dinen kim hükmedecek? Mevcut hukuk açısından kim hükmedecek? Adam makineye bağlı, makineye bağlı. Kalbi çalışıyor mu? Evet. Henüz daha ruh var mı onda? Evet. Can var mı onda? Evet. Öldüğüne dinen kim hükmedecek? Öldüğüne bir de mevcut hukuk TC hükümeti açısından kim hükmedecek? Hükmedecek olsan olan gelsin beriye. Ne? İşte bir gün camide cuma hutbesinde okuyor imam. İşte hükmen öldüğüne hükmedilince. Ben camide sesimi yükselttim. Dedim hocam öldüğüne kim hükmedecek? Oradan hutbeyi okuyorsun. Tekrar söylüyorum. Makineye bağlı olduğu halde yaşayan bir kimsenin öldüğüne hükmedecek olan kim?
Çatımıza köpek almayı düşünüyoruz. Bunun dinimizce hükmünü öğrenmek istiyoruz. Yatak odasına da alabilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Öyle insanlar kucağında taşıyorlar şimdi. Eğer hırsız girme ihtimali varsa çatıdan ancak o zaman alabilirsiniz. Çünkü normalde bir kimsenin köpek besleyebilmesi için çoban olması lazım, hırsızlığa önlem olması lazım, tarımla ilgilenmesi lazım. Millet şehrin göbeğinde oturuyor, balkonunda köpek bakacağım diye uğraşıyor. Hav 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 sabaha kadar. Yok çatısında köpek bakacağım diye uğraşıyor. Git kardeşim köyde yaşa. Sana köyden yer de vermezler. Verir misiniz muhtar köyden öyle bir kimseye? Yabancıya vermiyorlar. Klişe halinde yabancıya vermiyoruz. O yüzden ben de bir şey isteyemiyorum artık. Şehrin içerisinde, evlerin içerisinde köpek bakacağız diye bakıyorlar. Bir aç insanı doyuramayan, bir çıplığa giydiremeyen, bir yetimi görüp gözetemeyen insanlar köpek besleyeceğim diye uğraşıyor. Yani bir de köpek sevgisini kutsallaştırdılar. İnsan sevmeyen köpek seviyor. Annesini sevmiyor, babasını sevmiyor, kardeşini sevmiyor, çocuklarını sevmiyor, torunlarını sevmiyor, köpeği seviyor. Ağlıyor bir de onun başında. Doktorlar bu tip psikik, psikolojik problemlerle ilgileneceğine benim şizofreni olduğuma karar vereceğim diye uğraşıyor bizim doktor. Kararım değişti mi doktor üzerimdeki?
Gayet sağlıklısın.
Evet, evlerinde böyle köpek besleyenler gerçekten psikik ve psikolojik problemi olan kimseler. Tedavi görmeleri lazım. Onların oturacağım böyle yapıp çocukluğuna ineceksin. Başka çaresi yok. Kur'an-ı Kerim'in Arapça manasını az çok biliyoruz. Peki Kur'an-ı Kerim'in hakikatte manası nedir? Maşallah sen az çok manasını biliyorsan çok çok iyisin. Karabasan olayını açıklar mısınız? Sebebi cinler midir? İnsan vücuduna fiziksel zarar verebilir mi? Uyandığında kolunda diş izlerinin olduğunu fark etmiş. Bu böyle şehir efsanesi gibidir bunlar.
Diş izi fark eder, renk fark eder. Bunu yapanlar gerçekten bunu gördüklerini de söylerler. Bu böyle şey değil, böyle nasıl söyleyeyim, böyle abartısız bunu söylerler. Yaşamış gibi. Öyle mi doktor? Gerçekte var mıdır böyle şeyler? Al mikrofonu eline bakalım. Nasıl bir psişik bir durum bu? Anlat bakalım.
Öncelikle bunun bir fizyolojik boyutu var. Normalde biz sabahleyin bizim uyanmamızı sağlayan ve geceleyin uyumamızı sağlayan bir mekanizmamız var. O da şöyle
Cemaate dön.
ki normalde biz uyuduğumuz zaman bütün kaslarımız inaktif hale gelir. Yani etkisiz hale gelir. O bilinç onu kapatır ki olur da rüyamızda gördüğümüz şeyleri yapmaya kalkmayalım diye. Uyanırken de tam beyin uyanma aşamasındayken de bu kasların üzerindeki baskıyı kaldırır. Yani artık bu noktada hareket edebilecek duruma geliriz. Bazen çok çok nadiren de olsa bazen bu ikisi arasındaki ilişki normalde böyle çok milisaniyeler kadar çok kısadır. Bazen bu uzar. Beyin uyanır ama o sıra daha o kasların üzerindeki o baskı kalkmamıştır. Kalkmadığından dolayı kişi hareket edemez hale gelir. Yani sanki böyle üzerinde birisi oturuyormuş gibi bu noktada hiç kolunu kımıldatamaz, işte bacağını kımıldatamaz, sıkışır kalır. Bu da sanki işte göğsün üzerinde işte bir ağırlık varmış gibi, birisi varmış gibi. Bu da alışık olmadığı bir durum olduğu için zaten onda böyle paniklemeye sebep olur. Aynı zamanda işte artık hayatı boyunca izlediği filmlerden, gördüğü şeylerden, düşündüğü şeylerden, duyduğu şeylerden neyse o psikolojik boyutu devreye girer. Ve bu sefer de <clears throat> işte halüsinasyon şeklinde, tam halüsinasyon olmasa da bir şeyler gördüğünü iddia edebilir, bir şeyler duyduğunu iddia edebilir. Bu kısa bir süredir. Mesela hiç kimse şunu bir saat sürdü diyemez. Çok kısa bir süredir bu. Ama o kısa sürede yine ona çok uzun bu noktada gelebilir. Bu işin bir fizyolojik boyutudur. İkincisi, eğer ki kişinin kendi zaten psikolojik problemleri varsa, sağlıklı bir psikolojiye sahip değilse, zaten rüya, gerçek, hayal çizgisi biraz karıştıysa yine sabahleyin özellikle uyanma vaktinde, ki bunların öyküsü genelde sabahleyin uyanma vakitlerindedir. Yine bunlarla karşılaşabilir. Bu da bu noktada işin iki tane boyutudur.
Yani böyle karabasan denilen bir şey yok yani.
Böyle bir şey yok. Yok, böyle bir şey yok yani.
Böyle bir varlık var mı?
Böyle bir varlık bizce yok.
Tıbben yok.
Tıbben yok.
Halit Hoca tatlı tatlı tebessüm ediyor da varmış gibi söylüyor Halit Hoca.
Bilmiyorum.
Alayına gider. Şimdi artık biz bir de yani Roman Mahallesi'nde olduğumuz için habire hocam bunlar geldi, hocam şunlar geldi, hocam mezarlıktan bunlar geldi, bunlar gitti. Artık yani günde iki tane, üç tane gelen giden, ben reçeteyi söyleyeyim.
Gelen giden çok size yani.
Herkesin var gördüğünü yok görecek noktada değilim. Bir şey bir kimse için varsa hakikaten ona vardır. Ama ben kendi kullandığım ilacı söyleyeyim.
Sana da mı gelen giden oluyor?
Ben duanızla müdahale ediyorum etrafa babacığım. Ben üstadım Mustafa Efendi Hazretlerine söylerim seni dediğim zaman benim ortalık açılıyor. Şeye de söylüyorum. Geldim mi? Hocam, onlar da H de yok. Hocam, hocam ne oldu? İşte bizim kız bağırıyor, çağırıyor, çığlık atıyor. İyi tamam. Babayı arıyorum. Böyle böyle diyeyim olur mu? Uygun elhamdülillah. Bak diyorum bir daha gelirse seni Üstadım Mustafa Efendi Hazretlerine söylerim de diyorum.
Orhan Hoca duymasın bunu. <laughs> Evet. Hele bir de Halit söylüyor bunu.
Zaten bir de hani şu da olmuyor. Adama bir daha gelip onun o şeyi söylemesine fırsat da olmuyor yani. Hani o hiçbir zaman söyleyemiyor Üstadım Mustafa Efendi Hazretlerine söylerim diye. Çünkü oradan duyunca bile kaçıyorlar.
Sen şimdi internette yayınlanıyor. Bütün Türkiye sana gelecek şimdi.
Onlar işte biz de sizin yanınızda.
Yok sen öyle söylüyormuşsun.
<laughs> Yani.
Tamam.
Ve anneannem de öyle mesela. Anneannem 83 yaşında, 86 yaşında, pardon 80 yaşında böyle dedem vefat ettiğinden beri 25 senedir böyle şey, ona dedim. Geldiler mi? Geliyorlar diyor yani. Bazen diyor şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. Sen dedim Üstadım Mustafa Efendi Hazretlerini söylerim de onu dedim. Tamam dedi. Hiç de reddetmiyor yani. Tamam. Bir daha ne gelen var ne giden şimdi. Anneannem rahat rahat yatıyor elhamdülillah. Bir de ciddi ciddi ilaç yani onlara. Hani onu duydular mı da tamam. Zaten ilk kendi gönüllerinde işi yakıp yıkıyorlar. O yüzden ben karabasan, her türlü
Kara basan, ak basan, kırmızı basan, ne varsa.
yeşil basan, ak basan hepsini kabul ediyorum.
Eyvallah.
Ama onların gönüllerine göre eğer bu ama gerçekten üstadı seviyorsa söylesin, yoksa ters de tepebilir yani. Onlar onu görüyorlar yani. Sevdiğinin ismini söyle, açılır ortalık diye. Bu benim kişisel formülüm yani. Herkes de olacak diye de bir şey yok. Allah korusun ters de tepebilir yani.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Allah'tan bizim için olmasını istediğimiz bir duayı sık sık ve ısrar ederek istemek Allah'ın takdirine ve bize verilen nasibe karşı gelmek olur mu? İsteyin demiş Cenab-ı Hak, vereyim. Dua ederseniz duanızı kabul ederim. Beni zikrederseniz ben de sizi zikrederim. Siz fakirsiniz, ben zenginim, benden isteyin demiş. İsteyin. Halit Hoca oku bakalım bunu. Kurban Bayramı birinci gün veya son günü eline nisap miktarından fazla para geçen kişinin borcu yoksa kurban kesmesi vacip mi? Yoksa bir yıl beklemesi mi gerek? Normalde o kimseye vacip olması için nisap miktarı paranın bir yıl beklenmesi gerekir. Hanefi'ye göre. Hanefi'ye göre bir kimsenin nisap miktarı parası var ise ona vacip olur. Ama para eline geçer geçmez nasıl zekat ona <coughs> farz olmuyorsa, paranın bir yıl elinde beklemesi gerekiyorsa kurban da aynı. Ama bir kimse şunu böyle yapabilir. Para eline geçer geçmez nasıl zekatını verebilirse, para eline geçti, zekatını verebilirse, paranı eline geçince de kurbanını kesebilir. Yalnız bu esnada kurban alırsa kurbana bir zarar geldi. Sünnet, nafile bir ibadet için gerekli değildi, onun için vacip değildi ama sünnetti. Nafile bir ibadete kalkıştı. Artık ona o zaman vacip olur. Yoksa bir yıl beklemesi mi gerek? Ve bazı kişiler şöyle diyor, sünnettir kesmesen de olur. Bu tarz bir söylem sünneti hafife almış olur mu? Oysa ki biz Kur'an-ı Kerim ayetlerine göre sohbetlerimizden sünnet ve hadis-i şeriflere göre amel etmek mecburiyetinde farz olduğumuzu anlamıştık. Biz mi yanlış anladık? O kişilerin ifade şekli mi doğru? Bu noktada bir kimse zekat ödüyorsa ona vacip. O yüzden onun beklemesine gerek yok. Ama para eline yeni geçtiyse nasıl zekat verebilirse kurbanını da kesebilir ama bu sünnet oluyor. Şimdi burada bir özür yazısı var ama özür dileyenin kim olduğu belli değil.
Hakkınızı helal edin. Yani böyle özür yazıları var. Okuyacağız şimdi. Bir de uzun burası. Bu kadar. Altında ad soyad yok. Kim kimden özür dilemiş belli değil. Cami imamı sohbetinde kurban parası ödenmeden önceden anlaşmak kaydıyla kesildikten sonra kaç kilogram geldiyse anlaşılan kilogram fiyatı üzerinden kesilmesi caiz olduğunu söyledi. Konu hakkında bizleri aydınlatır mısınız? Biz bilmiyoruz bunu. O zaman gitsin adam ne o? Ha, bir tane kurban aldı. Kurbanın kilogram fiyatı belli. Yani dedik adam kargas olarak keseceksin kurban senin. Kaç kilo geldi kargası? İşte 50 kilo geldi. 50 kilo üzerinden parasını ver. Bu farklı bir şey. Kilogram fiyatı belli. Bunu kastettiyse bu tamam. Mübarek insanlar, bu kadar uzun uzun sorular yazmayın diyorum, diyorum, diyorum. Ama kusura bakmayın. Tanrı için bilmek yaratmaktır. Fütuhat, Hak Yolcusu ve İlahi İsimler, Ekrem Demirli. Bu düşünce doğru ise o her türlü yaratmayı bilir. Ayetinden yola çıkarak Allah'ın ilminde hiçbir şey gizli kalmaz mı? Ayan-ı sabit olan her şey varlık sahasına iner mi? Allah tüm bu yaratılış çeşitlerini hayat bulduracak mı? Ayan-ı sabitede her şey varlık sahasına inecek diye bir kaide yok. Allah'ın ilminde hiçbir şey gizli değildir. O her türlü yaratmayı bilir. Allah için bilmek yaratmaktır dediğimizde yani Cenab-ı Hak bütün bildiğini yaratır manası çıkar. Bu haddi aşar o zaman. Allah tüm bu yaratılış çeşitlerini hayat bulduracak mı? Zaten kün, ol hükmüne girdiyse hayat bulmuştur o.
Milli bir birlik kurulsa, herkes ona bir asker verse, bir evladını verse.
Milli köy kuru köye demiş. Birlik. Kimin bu soru? Milli köye kurulsa herkes bir evlat feda etse, eğitim alsalar zor günde devletin desteği olsalar iyi olmaz mı demiş. Soru kimin? Yazıyı tam anlayamadık. Yazıyı tam anlayamadık. Kuvva-i Milliye kurulsa. Eyvallah. Var zaten, kurulmasına gerek var mı ki? Bak millet evlatlarını feda etti. Bütün Türkiye kendini feda etti. Var hamdolsun. Evet. Allah izin verirse inşallah pazar günü gece yola çıkıyoruz hac için. Şimdiden söyleyelim, haklarınızı helal edin. Bizden yana da helal olsun inşallah. Kurbandan, Nur, Ramazan'ın hemen peşinden geleceğiz büyük bir ihtimalle. İnşallah. Son aldığımız haberlere göre otel iyiymiş, güzelmiş, yakın yerdeymiş gene. İnşallah Cenab-ı Hak bu senede nasip ederse gidip geleceğiz inşallah. O yüzden haklarınızı tekrar tekrar helal edin inşallah. Bizden yana da helal olsun. Allah hepinize de tekrar tekrar nasip eylesin inşallah. Söz verdiydim her sene gideceğim diye. Allah sözümü yerine getirmeye de bana gayret kuvvet versin. İnşallah bana da dua edin. Cenab-ı Hak sözümü yerine getireyim inşallah. Ne zaman ki dervişler hac yapmaktan inticap etti, hiç kimse kalmadı. O zaman herhalde biz de gitmemize gerek kalmayacak. O zaman diyeceğiz ki dervişler gitmiyorlar. Allah'ım hayır versin inşallah. Sevindim arkadaşlar adına da tabii. Otel yakınmış ondan sonra. Hem de güzelmiş, iyiymiş her şey. Oradan bizim Yunus konuşmuş herhalde. Gayet iyiymiş. Allah razı olsun hepsinden de. Bizimki de ertelendi. Normalde Cevdet'in çıkmamıştı, Ertan'ın çıkmamıştı. Başka sonra İzmir Cemiller nerede? Geldiler mi? Kimse gelmedi mi İzmit'ten? Gelecekler mi? Onlar da ertelediler. Böylece onlarla beraber inşallah pazartesi sabah saat 10'muş galiba uçak. 10 mu? Allah izin verirse. Sabiha Gökçen'den mi? Sabiha Gökçen'den pazartesi sabah saat 10'da gidiyormuşuz. Lastikçi geldiğine göre gerisi de geldi demek ki.
Ekip tamam mı? Ki kaç kişi geldiniz? Tamam, Cevdet'te emanetleriniz var, tamam, unutmayın İnşallah. Fâlemennahu
Hak Muhammeden Resulullah cemiyen enbiya vel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.
Fatiha ma'as salavat.
Amin. Ecmin. Destur ya.